Evet, izleyenlerimiz Gez Gez Bitmiyor programı sürprizlerle dolu demiştik. Biraz önceki biraz da mücadeleyle çektiğimiz yolda kar mücadelesi yaptık ama zahmet de olsa geldik. Bugün neredeyiz? Denizli bize bağlı Tavas ilçemizin Nikfer kasabasının <coughs> kusura bakmayın biraz da bende yorgunluk var. <coughs> Nikfer kasabasının Bozdağ diyen doğal bir yerdeyiz, kültür bir yerdeyiz. Beyaz Cenneti. Evet, Nikfer kasabasının en güzel yeri <coughs> Beyaz Cenneti'ndeyiz. Şu anda ateşle ısınıyoruz. Dağ rakım iki bin dört yüz diyorlar yükseklik. Gerçekten gelirken dört çeker arabalar zor çıktı ama bugün birinci beyaz değil ikinci beyaz burası. Pamukkale'den sonra çok güzel bir beyazlık var burada. Dağ var. Güzel bir park var. Bozdağ var. Merhaba abicim.
Merhaba hocam.
Nasılsınız? Abi Bozdağ'dayız. Nasıl görüşlerinizi alalım? Nasıl buranın ortamı?
Havası da iyi. Kendi de çok güzel. Biz de zaten buralıyız yani.
Evet, Bozdağ. Nikfer kasabasındasınız.
Ovacık'ta.
Ovacık ama bu mevkidesiniz. Evet. Burada ısınıyoruz. İzleyenlerim şöyle gezdiriyorum kameramı kardeşimle beraber. Şöyle görüş alalım.
Öyle çay demlemiş burada.
Görüş alalım.
Nene çay demlemiş.
Teyze nasıl görüş alalım? Bozdağ'dayız. Nikfer kasabasına bağlı Bozdağ'dayız. Nasıl keyfi nasıl burada?
İyi, çok iyi.
Üşümek yok.
Ee, yok.
Beyaz cenneti burası. Evet teyze teşekkür ederiz teyzeciğim.
Japon abin burada.
Şöyle Japon abimizi görelim. Selamun aleyküm abicim. Abi nasılsınız? İyisiniz?
İyilik iyilik.
Biz Gez Gez Bitmiyor programı internetten haber yapıyoruz. Sizlerin görüşünü alalım dedik. Burası ikinci bir beyaz cenneti. Bozdağ'da biz nasıl bir farklılık var? Anlatın biraz.
İşte gördüğünüz gibi bak rezillik. Bugün organize ha.
Biraz rezillik var. Var evet.
Organizemiz biraz düşük. Yoksa çok güzel bir şeyler olurdu daha, değil mi?
Abi seni tanıyalım. Kimler nelerse.
Ben mi?
Evet, bir tane yurt dışındaki seyircilerimiz görsün sana.
Ben ha İlk verdi eee İsmail İbrahim derler bana.
He.
Japon
Japon ismi. Japon Ha?
Japon İsmail. Evet ben duymuştum. Meşhur İsmail.
Ha.
Değerli seyircilerim, şöyle abilerimize geldik.
Başka.
Şöyle evet şöyle.
Yaptırayım mı kardan?
Gerçekten sıcak şekilde bu şu anda dinleniyor abilerimiz. Ama zahmetle geldik. Bozdağ'dan geldik. Bozdağ gerçekten bugün doğal bir yer. Şöyle gezdirelim kameramı kardeşimizi.
Evet koşturuyor. Spikerimiz koşturuyor.
Arkadaşlar merhaba. Evet, biz Gez Gez Bitmiyor programı yapıyoruz.
Evet.
İnternetten herkese dünyayı seyrettiriyoruz. Nereden geldiniz Bozdağ'a?
Buradan kendi köyümüzden Dikver'de.
İlklerde evet izleyenlerim bugün doğal bir yer demiştim.
Dikver'de.
İki beyaz var Denizli'de. Bir Pamukkale, bir de Nikfer kasabasının Bozdağ var. Ama zorlukla geldik. Kolay gelmedi.
Bugün yani zor şekilde geldiğimizi anlatıyor. Evet, şurada abiler dinleniyorlar. Merhaba. Abi candan maşallah hiç üşümüyorsun ya.
Yok yok, çok sert, çok sert.
Selamünaleyküm. İyi günler, hayırlı günler. Nasıl keyifler nasıl abi?
Çok süper, çok süper.
Şöyle teyze, aa, oh.
Çaylarımız demleniyor.
Çay bize de var mı çay?
Çay var var var.
Evet. Seyirciler bizi mahrum bırakmıyor kardeşlerimiz. Şöyle kameraman kardeş şunu bir gösterelim. Bak şu keyfe bak keyfe. Şu anda cısmıslar devam ediyor.
Çok şahane bir Ali Bey.
İnşallah ben bunu hepsini yerim biraz sonra.
İnşallah inşallah. Ali Bey ısın biraz, ısın.
İnşallah. Evet.
Isın.
İzleyenlerim şöyle ben tutarken şu
Ye bakalım ye. Aman ağır ye. Aman şöyle çok. İnternet.
Evet. Ben şöyle bir çay istiyorum abiler.
Çayları verin adamlar içsin. Sıcacık çaylar içsinler.
Ben şunu ben doydum abi doydum.
Evet Ali Bey şu an çay molası devam ettik.
İzleyenlerim bu program devam ediyor. Ara verelim. Gerçekten eller üşüdü. Çayı ısınalım.
Bir çayımızı içelim.